Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esma. Bugün Trendyol'dan aldığımız Robo marka çadırımızı kuracağız. Bunun için evin şeklinde biraz değişiklik yaptık. Çadırımız burada. Bunu her yerde Robo Türkiye olarak duymuş olabilirsiniz. Çünkü satış sitesi o şekilde ama biz Trendyol'dan aldık. Ve çok kısa hemen şunu söyleyeyim. Biz bu çadırı alalı hemen hemen bir buçuk ay falan oluyor. Önce oturma odasında kurduk. Yeterli alan olur diye düşünmüştük ama çekim anlamında bize çok yeterli alan kalmadı. Bu kadar büyük olacağını biraz hesap edememişiz açıkçası. O yüzden salonda bir koltuklarda değişiklik yaptık. Biraz ittik ve çadıra yer açtık. Bu sayede çadır oturma odasında birkaç gün kalmış oldu ve havası inecek mi çünkü şişme çadır kontrol etmiş olduk. Bir problem görmedik şu anlık. Çadırın geri kalan özelliklerini de kurulumunu yaparken anlatacağım. Hadi başlayalım. Şöyle anlatayım size. Kolinin içerisinden çıkardık. Şöyle bir hava pompası çıkıyor. Şu şekilde de çadırımız mevcut. Çadırımızı açmaya başlıyorum. Bu arada ağır da ne kadardı?
Yirmi kilo.
yirmi kilo ağırlığında. Burada basit bir şekilde kurulumu da var. İçinden şöyle on tane zemin çivisi çıkıyor. Aynı zamanda bu çadırı tercih etme nedenimiz fiyat performans diyebilir miyiz? Fiyat performans ürünü gerçekten ve şişme olup da gerçekten kolay şişirilebilir olması. üç dakika diyordu galiba şişirmesi için. Ama üç dakikadan daha az sürdü. Daha önce açıp şişirip denediğimiz için biliyorum. Bunu böyle yayıyoruz. Kapısını o tarafa denk getirecek şekilde çevirdik. Şöyle açıyoruz. Çadırın bir köşesinde bulunan şişirme yerini şu şekilde açtık. Pompanın da ucunu getirip şişirmeye başlıyoruz. Bu arada şişirmesi için de ekstra bir güç uygulamanıza gerek kalmıyor ve gayet kolay şişirilebiliyor. Çadırımızı şu şekilde kurduk. Yani evimiz de çok küçük bir ev değil bu arada. Ona rağmen yine çok büyük kaldı. Birkaç özelliğinden bahsedeceğim size. Biz öncelikle bunu kışın deneyimlemeyeceğiz. Yaz kampı için aldık. İçerisinin de genişliği bayağı iyi. altı kişilik olarak geçiyor bu çadır. altı kişi içine yatar. Yani dört kişi çok geniş geniş yatar. altı kişi de sığarak yatar, yani sıkıntı olmaz. altı metrekare çadır olarak geçiyor. Söylemiştik zaten, içerisinden hava pompası çıkıyor ve üç dakikada şişiyor. üç dakikayı buluyor bulmuyor yani. Elinizle biraz videoda gördünüz zaten.
Şişirirken biraz bazı yerlerinden destek vermeniz gerekebiliyor. Dış malzemesi üç yüzde Oxford kumaş olarak geçiyor. Su geçirmez. Yaklaşık yirmi kilo ağırlığında demiştik. Kış kampı için yine birazdan göstereceğim. Baca çıkışı da mevcut. Tavan penceresi var. iki adet kapısı ve dört tane penceresi var. Bunları da şimdi gösteriyorum. Şimdi geniş açıda gösteriyorum. Boyu iki metre on santim. Ben bir altmış boyundayım. Öyle hesap edebilirsiniz. İçerisinde gayet rahat giyinip hazırlanabilirsiniz. Çadırın dışında şöyle gergi ipleri mevcut. Bunları zemin çivileriyle yere sabitleyebiliyorsunuz. Bunu siz iki kişi açın. Sinekliğini de açtım. Sinekliğini zaten hem içeriden hem dışarıdan açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi yandaki pencereleri açıyorum. Çadırın aynı görüntüsü, şimdi diğer taraf daha karanlık olduğu için o taraftan göstermeyeceğim. Aynı görüntüsü diğer tarafta da mevcut oluyor. Şöyle iki pencereyi bu şekilde açtık. Kapımızı ve sinekliğimizi açtık. Şöyle içeri giriyorum ve geniş açıda gösteriyorum size de. Şöyle burada tavan penceresi mevcut. Bunu açıyorum şimdi. Şöyle yatağınızı buraya kurduğunuzda mesela telefonunuzu falan koyabilirsiniz. Bir power bank, su, ne koymak isterseniz. Yine aynı şekilde bunun diğer tarafta da aynısından mevcut. Şöyle havalandırması mevcut. Yine aynı şekilde bundan karşı tarafta da var.
Şöyle yukarıda da soba kurmak isteyenler için baca yeri. Bu kısmı muhtemelen şöyle bir kesiyoruz. Sonra baca deliğini oluşturmuş oluyoruz anladığım kadarıyla. Normal açıda da size şu şekilde bir göstermiş olayım. Bunun biz bu arada şişme yatağımız var. Çift kişilik ve bunu kurduk biz. Kurduğumuzda şöyle şu alanı kaplıyor. Yani yarısını bile kaplamıyor aslında.
Bir tane çift kişilik yatak sığar çok rahat.
Kurduğumuz sıfır değil, hatta ortada bir boşluk kalıyor.
Orta, ortada da yer kalır.
Aynen öyle.
Ortada.
Hatta bir önceki videodan şişme yatağı da buraya ekliyorum. Yatağı koyduğumuz gibi şu alanda da hemen hemen yatak kadar, hatta yataktan bir tık daha fazla gibi yer kaldı. Şöyle geniş açıyla da göstereyim. Burada hava sütunları var. Şöyle. Bunların da zaten hani dışında kılıfları da var. Dışından böyle görünüyor zaten ve aslında çok geniş, havadar bir çadır zaten. Sadece bizim alanımızı fazla kısıtladığı için size etrafında dönüp gösteremiyorum. Son olarak da size detayları da tekrar gösteriyorum ve bitiriyorum. Şimdi kapıları, pencereleri kapatıyorum. Çadırımızı toplamaya başlıyoruz. Çadırın havasını söndürüyoruz artık.
Çıkar. Çıkart onu komple çıkart.
Korkuyorum ama.
Sen kendin gidiyorsun.
Lop diye ufak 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 gitsin. Küçük küçük gitsin. Yani siz çadırın havasını söndürmek için o başlığı bir anda çıkarmayın.
Gördüğünüz gibi çadırın havasını indirdikten sonra direkt çadır yere seriliyor. Çok basit aslında. Kurulumu da toplaması da oldukça basit. Zaten bizim ilk tercih etme nedenlerimizden biri de buydu. Her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Umarım unuttuğum bir şey yoktur. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Bildiğim kadarını en azından yanıtlarım. Biz şimdi çadırımızı tamamen toplamaya başlıyoruz. Siz hızlandırılmış bir şekilde izleyebilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim, buraya kadar izlediyseniz, videomu izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorumlarda dediğim gibi sorularınız varsa sorabilirsiniz. Beni TikTok ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.